Baharın ilk ayında Erzincan'a kış geri geldi. Kenti önce fırtına vurdu, sonra kar esir aldı. Kara kış geri geldi, Erzincan buz tuttu. Kentte etkili olan kar yağışı hayatı olumsuz etkiledi. Erzincan'da dondurucu soğuklar buzlanmayı da beraberinde getirdi. Ulaşımda aksamalara neden olan kar ve tipi nedeniyle tırlar ve araçlar yollarda kaldı. Etkili olan yağış nedeniyle yüz otuz beş köy yolu da ulaşıma kapanırken, Erzincan genelinde taşımalı eğitime ise bir gün ara verildi. Kapanan yolların açılması için ekipler çalışmalarını sürdürürken, yetkililer vatandaşları buzlanma ve don olaylarına karşı uyardı. Öte yandan Erzincan'da bir gün önce de fırtına meydana gelmiş ve hasara neden olmuştu.